Merhabalar, URETECH altı yüz watt on iki volt modifiye sinüs akü şarjlı U P S invertörüyle karşınızdayız. Bu invertörümüzün özelliği şebekeden akü şarjı yapması ve şebeke varken enerji çıkışını şebeke üzerinden vermesi. Akü şarjını on amperle yapmakta. Tabii çıkışınızı şebeke üzerinden verdiği için akünüzden herhangi bir tüketim yapmamakta. Örneğin U P S mantığında kullanım sağlıyorsunuz. Şebeke varken şebekeye takılı invertörümüz. Şebeke kesildiği anda siz kesintiyi hissetmeden invertör çıkış vermeye devam eder. altı yüz watt gücündedir. altı yüz watt'a kadar elektrikli cihazlarınızı çalıştırabilirsiniz. Kutumuzu açtık. Kutumuzdan bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. İnvertör aksesuarımız çıkıyor. Akü bağlantısı için kablolarımız ve invertörümüz çıkmakta. İnvertörümüzü kutusundan çıkartıyoruz. Altını açtık. Poşetinden çıkardık. Burada bir tane fişimiz var. Bu fişimizi şebekenin olduğu bir yerde prize takmamız yeterli. Akü şarjını ve çıkışı şebekeden vermesi için. Ön tarafa geldiğimizde bir tane prizimiz var. Bir tane U S B çıkışımız var. Telefon, tablet şarjı için. Şarjör on-off'umuz var. Yani akü şarjı yapsın yapmasın diye on-off'umuz var. İnvertörü açsın açmasın diye on-off'umuz var. Burada da göstergelerimiz var. Arka tarafa geldiğimizde akü bağlantıları için girişlerimiz var. Topraklama yap, eğer sabit bir konumda kullanacaksak topraklama yapabilmemiz için bir topraklama girişimiz var. İki tane fanımız var. Burada da iki yüz yirmi şebeke girişimiz var. Şimdi akü bağlantısını yapacağız. İnvertörün akü bağlantısını gerçekleştireceğiz. Kablomuzu söküyoruz. Kablomuzu söktük.
Öncelikle invertörümüzün artısına kablomuzun artısını geçiriyoruz. Sıkıyoruz. Eksisine kablomuzun eksisini siyaha geçiriyoruz. Sıkıyoruz. Hiç boşluk kalmayacak şekilde sıkıca sıkıyoruz. Şimdi invertörümüzün akü bağlantısını gerçekleştireceğiz. Kırmızımız artı, siyahımız eksi. Akümüzü getirdik. Kırmızıya kırmızıya takıyoruz. Siyahı siyaha takacağız. Ufak bir ark yapabilir. Endişelenecek bir şey yok. Gayet normal. Takıyorum. Yapmadı. Sorun değil. Elimizi aldık. Şimdi invertörümüzü aç dediğimizde invertörümüz akü üzerinden çıkış vermeye başladı. Şu an akü modunda çalışıyoruz. Bir aydınlatma takıyorum invertörümüze. Aydınlatmamız akü üzerinden çalışıyor. Şebeke bağlantısını gerçekleştireceğim. Kablomuzu şebekede, şebekenin olduğu bir yerde prize takmamız yeterli.
Kablomuzu taktığımız anda şebekeden çıkış vermeye başlayacak cihazımız. Charger kısmını açtığımızda da akü şarjına başlamış oluyoruz. Şu an tüketimimiz şebeke üzerinden, aynı zamanda akümüzü şarj ediyoruz. on amperle akümüzün şarjı gerçekleşiyor. Şimdi ben burada telefon şarjı gerçekleştireceğim. Telefonumu U S B'sine taktım. Telefonum şarj olmaya başladı. Şu an hem iki yüz yirmi çıkış veriyor hem de şebekeden akülerimi şarj ediyorum. Fişimi çıkartıyorum. Prizimi çoğaltacağım. Aydınlatmamı taktım. Kahve makinemi, kahve makinemi test yapacağım. Kahve makinem yaklaşık dört yüz ile dört yüz seksen watt arasında bir tüketimi var. Önceden kahvemi koymuştum. Şimdi suyumu ekleyeceğim. Suyumu ekledim. Kahve makinemin fişini taktım. İnvertörüme giriş yapacağım. İnvertörüme girişi yaptım. Aydınlatmam çalıştı. Kahve makinemin ışığı yandı. Aynı zamanda şebekeden akü şarjım gerçekleşiyor. Şimdi kahve makinemi çalıştıracağım. Belli bir süre sonra şebeke enerjimi keseceğim. İnvertör akü üzerinden kesintiyi hissettirmeden çalışmaya devam edecek. Kahve makinemi çalıştırıyorum. Şu an şebeke üzerinden enerji alıyor invertör. Kahve makinesi enerjiyi şebekeden veriyor. Aküyü yıpratmıyor. Aynı zamanda akü şarjımızı gerçekleştiriyor. Kahve makinemiz çalışmaya başladı. Birazdan da şebeke enerjisini keseceğim. Akü üzerinden kullanmaya devam edecek.
Şimdi şebekeden invertörün fişini çıkartıyorum. Çıkarttım. Gördüğünüz ufak bir git geli oldu. Akü üzerinden enerji almaya devam ediyor invertörümüz. Kahve makinamız çalışıyor. Aydınlatmamız çalışıyor. Telefonumuz şarj oluyor. İnvertör akü üzerinden enerji almaya devam ediyor. Kahvemiz hazır oldu. Şimdi şebeke girişini tekrar yapacağım. Şebeke girişini yaptım. Fan çalışmaya başladı. Akü şarjına başladı. Enerji çıkışı şebeke üzerinden gerçekleşiyor. Sistem aktif olarak çalışmaya devam ediyor. üç kademeli akü şarj özelliği mevcut. Akünün durumuna göre otomatik olarak algılayıp hangi kademede şarj etmesi gerekiyorsa o kademede akü şarjını sağlıklı bir şekilde gerçekleştiriyor. Bu da ekstra opsiyonel bir özellik. Mesela buradan aküyü şarj etmek istemiyorsam akü şarjını kapat diyebiliyorum. Akü şarjını kapattım. Aküyü şarj etmiyorum şu an. Açtım. Akü şarjını yapabiliyorum. Cihazımız bu şekilde. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. En kısa sürede geri dönüş sağlarız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.